Belediyede ihale açıp da bir tanıdığına kazandırmayan, müteahhit olup da kolon kesmeyen, memura çay ısmarlayıp dosya yürütmeyen kerizdir. Depremde az kalan sağlam evlerin kirasını artırmayan, tabelasına Türkçe fiyat yazıp yabancı iki katına vurmayan, turist görünce gel abi gel kebap full otoman diye çağırıp 80 liralık yemeği 800 yazmayan esnaf zaten kerizdir. Her seçim döneminde kadro açıp sonra sessizce iptal etmeyen başkan, üniversite kantinini eşinin şirketine vermeyen, masa sandalyesini okuldan çekmeyen yönetici enayidir. Dövizle mal alıp kur düşünce fiyatı indirmeyen tüccar, bakanlıktan maaş alıp 3 ayrı yerden huzur hakkı yürütmeyen müdür, dernek kurup AB fonunu arkadaşına danışmanlık diye aktarmayan, işini bilmeyen safın tekidir. Konser günü taksimetresiz yol uzatmayan, Arap turiste euro geçerli abi demeyen şoför, bayramda bilet fiyatını uçurmayan, bagaja valiz attığı için ayrı ücret almayan otogar esnafı kerizdir. Noter tanıdığıyla trafikten çekilmiş arabayı sıfır gibi diye ilana koymayan, emlakçı olup da asansörsüz 1+0 daireyi öğrenciye 25 bine kakalamayan, sahilde abi belediye plajı ama biz işletiyoruz demeyen plajcı, üniversitede jüri üyeliği karşılığı çikolata zarflı teşekkür kabul etmeyen doçent, yeni mezun yeğenini mülakatsız bakanlıkta işe sokmayan, CV'siz torpilsiz bırakmayan dayı kerizdir. Türkiye'de çok tanıdık bir karakter tipi var. Herkesin çevresinde en az bir örneğini gördüğü, komedi filmlerinde sıkça karşımıza çıkan entrikacı, üçkağıtçı biri. Ama gerçek hayatta varlığı hiç de abartılı olmayan bir figür. Kurnaz, iş bitirici, laf cambazı, yasal ile yasa dışı arasındaki gri alanda ustalıkla dolaşan, çıkarı ilkeyle karıştıran, işini bilen çakal biri. Bu tipin özelliklerini biraz daha açmak isterim ama. İlişkileri dereye geçene kadar ayıya dayı diyerek menfaat odaklı olan, arkadaşlığı sermaye dostu olup ileride işini görecek olan, kamuyu, devlet malını ortak değil sahipsiz gören, rüşveti yolunu bulmak, torpili çevresi olmak, yalanı ise duruma göre konuşmaktır. Toplumsal değerler ise sadece görünüştedir. Ve bu da aptal olmamak, hayatını kurtarmak, işini bilmektir. Ama bu tip birdenbire ortaya çıkmaz. Bu atasözünün de birdenbire ortaya çıkmadığı gibi küçük adımlarla toplumsal, kültürel ve kişisel olarak farklı psikolojik etkiler ile inşa edilir. O yüzden bir insan yavaş yavaş nasıl bu noktaya gelir? Nasıl bu düşünceye evrilir? Nasıl kontrolün, denetimin olmadığı bir yerde ahlaksız, yasal olmayan ama çok normalmiş gibi görünen davranışlarda bulunabilir? Tabi sadece bu tipi değil, toplumdaki bu tarz davranışların kökenini de inceleyeceğiz. Sonuçta herkes çakal değil, değil mi? Bazen yeri geldiğinde işini bilenler de var. Her davranışta olduğu gibi burada da yine en başa çocukluğa dönelim. Çünkü bu yalnızca yetişkinliğe dair bir bozulma değil, erken bir kırılmanın ürünü. Çocukluk dönemi yalnızca bilişsel ve duygusal gelişimin değil, aynı zamanda bireyin denetim mekanizmalarının temellerinin atıldığı kritik bir evre. Ahlak, düzen, disiplin, kuralların ilk atıldığı dönem, insanın ahlaki kişiliğinin asıl kurulduğu yer, onun en yakın sosyal çevresini oluşturan ailesinden başlar. Bu dönemde çocuğun davranışları genellikle dışsal etkenlerle, yani ödüller ve cezalarla yönlendirilir. Ancak bu yönlendirme biçimi çocuğun kendi iç denetim mekanizmasını geliştirip geliştirmeyeceği açısından oldukça önemli bir konu. O yüzden aslında çocuğu hiçbir şekilde başıboş bırakılmamalı, sert bir şekilde ahlaklı davranış öğretilmelidir. Hatta yeri geldiğinde döverek de olsa bu sağlanmalı. Bu şekilde çocuk küçüklükten itibaren doğru yanlışı öğrenmelidir. Değil mi? Tabii ki de hayır.
Bu stil aslında daha çok otoriter ebeveynlik tarzında yapılır. Önceki videoda değindiğim gibi çocuk kurallara uyması konusunda itaatkar davranmaya zorlanır. Sorgulamaya değil kurallara koşulsuz uymaya yönlendirilir. Yani örneğin misafirliğe gittiğinizde oradaki bir eşyayı alan çocuğa ailesi aşırı tepki verip ona bir dahaki sefere gözünün önünden ayırmıyorsa ya da çikolata yememesi gereken bir çocuğu ailesi çikolataları saklayıp engellemeye çalışıyorsa, yapma diyorsam yapma şeklinde sadece uyararak çocuğa emir veriyorsa, bu durumda aile çocuğa iç denetim yerine dış denetim yerleştirmeye başlar. Peki ne demek iç ve dış denetim? Çocuk anne babası istemediği için artık çikolata yemez ama onlar evde yokken bunu yapabilir. Yani anne baba dış denetimdir. Onların gözünün önündeyken yapamazsın ama onlar yokken yapmak o kadar da kötü gelmez. Çünkü iç denetim gelişmemiştir. İç denetim de aslında tam tersi. Senin doğru olduğunu düşündüğün şeyi kimse yokken de yapmıyorsan, örneğin o çocuk saati geldiğinde kendisi televizyonu kapatıp gidiyorsa, yani ebeveyni beklemeden, onun bir şeyi söylemesini, kızmasını beklemeden bunu yapıyorsa iç denetim kazanmıştır. Bu şu açıdan önemli. Çocuk kuralların neden koyulduğunu ve neden yapılması gerektiğini öğrenir, içselleştirir. Uykusunu iyi alması için ya da çikolata zararlı olduğu için gibi zamanla kuralları, doğru olan davranışları benimser. Ama çocukların soyut düşünme becerisi gelişmediği için çoğunlukla taklit ederek öğrenir. O yüzden bu süreçte ebeveynler rol model olurlar. Dış denetim odaklı kurallara uymanın bir sonucu da büyümüş yetişkin birinin davranışlarında şöyle gözlemleriz. Örneğin trafik ışıklarında kamera olmayan bir yerde kırmızı ışıkta geçebilir ya da kimse görmüyorken biri kopya çekebilir. Tıpkı bir çocuğun başında ebeveynin olmadığında istediği gibi davrandığı gibi burada da kamera, sınav anında başında duran hoca ebeveyndir aslında. Yani o şekilde yetişmiş, dış denetime alışmış bir çocuk büyüdüğünde de yine dış denetim arar. Kendisini kural dışı bir şey yapmaması için kontrol eden bir otorite olması gerekir. Çünkü iç denetim kazanmamıştır ve dış denetimin olmadığı durumlarda istediği gibi davranma hakkı olduğunu düşünür. Çünkü çocuk yalnızca ceza almamak için belirli kurallara uyar ve davranışların nedenlerini anlamaya teşvik edilmez ve zamanla kendi iç pusulası oluşmaz. Bu da dış denetimle bağımlı bir ahlaki yapı doğurur. İç denetimin gelişebilmesi için çocuğun davranışlarının sonuçlarını sadece dış tepkilerle değil, içsel muhakemeyle değerlendirmesi gerekir. Yetişkinlik dönemine gelindiğinde bu yapı bireyin kontrol odağı olarak karşımıza çıkar. Kontrol odağı kişinin yaşamındaki olayların ve sonuçların kaynağını nerede gördüğüyle ilgili. Dış kontrol odağına sahip kişiler davranışların sonuçlarını kendi iç değerlendirmeleriyle değil dışsal sebeplerle ilişkilendirir. Örneğin sınavdan düşük not alan biri kendisi çalışmadığı için değil de sınav zor olduğu için düşük aldığını söyler. Yani dış atıf yapar. Buna karşılık iç kontrol odağına sahip kişi de kendi değer yargılarına, içsel sorumluluk duygusuna ve vicdani muhakemeye göre hareket eder. Yani bu kişi için de sınavdan düşük almak kendi çalışmasıyla alakalıdır. Benzer şekilde biri torpille bir işe girdiğinde yine dış kontrol odağıyla dışsal atıf yapar ve herkes yapıyor, sistem böyle diye düşünür. Yani içsel kontroldeki gibi kendisine dair bir şey söylemez. Ahlaki davranışın niteliği de bu kontrol odağına göre şekillenir. Eğer biri davranışı yalnızca yakalanmamak için yaptığında ve yakalanmadığında o davranışta bir problem olmadığını düşünür. Hatta çoğu zaman o kişiler için senin vicdanın yok mu, sen geceleri nasıl rahat uyuyorsun denir. Burada kastedilen içsel denetim, içsel kontrol odağıdır. Ancak davranışın tek motivasyonu cezadan kaçınmaksa ortada gerçek bir ahlaki gelişimden söz edilemez. Bu noktada şunu sormak gerekir. Otorite ya da gözetim ortadan kalktığında bireyin davranışları ne yönde değişir? Eğer bu sorunun cevabı davranışların bozulmasıysa o toplumda içselleştirilmiş ahlaktan çok dışsal kontrolün egemenliğinden bahsetmek gerekir. Tam da bu nedenle ahlaki gelişimi açıklayan kuramlar bireyin yalnızca ne yaptığına değil, neden yaptığına da odaklanır. Bir sonraki kısımda bu soruya sistematik bir çerçevede yaklaşan Lawrence Kohlberg'in ahlaki gelişim kuramı üzerinden kişinin ve toplumun ahlaki evrelerdeki konumunu anlamaya çalışacağız. İnsanlar neden kurallara uyar? Sadece ceza almamak için mi? Yoksa gerçekten doğru olduğunu düşündüğü için mi? Bu sorunun cevabı ahlaki gelişimi anlamak açısından çok önemli. Çünkü bir davranışı doğru yapan şey herkesin onu yapması mı yoksa vicdani bir dayanağının olması mı? Kohlberg tam da bu sorularla ilgilenmiş ve bireyin zamanla nasıl daha karmaşık ahlaki yargılar geliştirdiğini açıklamaya çalışmış. Kohlberg'in kuramı 3 düzey ve 6 evreden oluşur. İlk düzey geleneksel öncesi dönemdir. Bu dönemde birey için önemli olan kendi ihtiyaçlarını karşılamaktır. Doğru davranış ceza almamak ya da ödül kazanmaktır. Örneğin küçük bir çocuk çikolata çalmasının yanlış olduğunu düşündüğü için değil, yakalanırsa azar işiteceği için vazgeçer. Bu düzeyin ilk evresinde kurallar sadece güçlü yetişkinlerin koyduğu şeylerdir. Fiziksel sonuçları davranışın iyi ya da kötü olduğunu belirler. İkinci evrede ise işler biraz daha pazarlığa döner. Temel amaç ödül almaktır. İlişkiler araçsaldır. Yani çocuk ben sana yardım ederim, sen de bana oyuncak verirsin gibi düşünür. Yardımlaşma bile bir tür alışveriştir. Geleneksel düzeye geçildiğinde artık birey toplumla daha güçlü bir ilişki kurmaya başlar. Kuralların kaynağı sadece otorite değil, aynı zamanda içinde yaşadığı çevredir. Empati duygusu gelişir. Birey başkalarının ne hissedebileceğini anlamaya başlar. Üçüncü evrede iyi çocuk olmak önemlidir. Toplum tarafından beğenilmek, kabul görmek, takdir edilmek değer kazanır. Otorite gözetiminde iyi bir birey olma arzusu güdülür. Mesela bir genç yaşlı birine yardım ettiğinde bunu içinden geldiği için yapabilir. Ama aynı zamanda annesinin aferin demesi de önemlidir onun için. Dördüncü evreye geçildiğinde birey artık daha geniş bir düzene bağlılık geliştirir. Kanunlara uymak, düzeni bozmamak gibi değerler öne çıkar. Doğru davranış artık sadece iyi görünmek değil, toplumun düzgün işlemesine katkıda bulunmaktır. Son düzey olan gelenek sonrası dönemde ise birey kendi başına ilkeler geliştirmeye başlar. Beşinci evrede yasaların sadece var olmasından ziyade adil olup olmadığı da sorgulanır. İnsan hakları, temel özgürlükler gibi kavramlar önem kazanır. Birey artık yasalara sadece uymakla yetinmez. Gerektiğinde eleştirir, değişmesi için çaba da gösterebilir. Son evrede ise birey evrensel ahlaki ilkeleri kendi vicdanıyla değerlendirebilir hale gelir. Bu noktada artık davranışın doğruluğu toplumsal onaydan ya da yasalardan değil, evrensel etik değerlerle ve bireyin vicdanına dayanır. Bu düzey çok az kişinin ulaştığı bir düzeydir. Ama toplumsal dönüşümler genellikle bu bakış açısına sahip insanlar tarafından başlatılır.
Kohlberg bu kuramı oluştururken Piaget'in bilişsel gelişim teorisinden etkilenmiştir. Yani birinin ahlaki düzeyi düşünme kapasitesiyle doğrudan ilişkilidir. Kuram farklı kültürlerdeki eşitlik, adalet, otorite gibi kavramların her toplumda bir karşılığı olduğu gözetilerek oluşturulmuş. Fakat bu kavramlar her kültürde farklı şekillerde uygulanır. Örneğin Türkiye'de yaşça büyük birine saygı göstermek sadece bir kural değil, aynı zamanda ahlaki bir davranış olarak kabul edilir. Ama bu davranışın anlamı bağlama göre değişebilir. Bazı durumlarda bu saygı bir haksızlığa sessiz kalmak anlamına da gelebilir. İşte bu noktada kişinin kendi ahlaki muhakemesine olan ihtiyacı ortaya çıkar. Kohlberg'in aşamalarına göre en başta bahsettiğimiz tip, yani üçkağıtçı, çıkar için her şeyi yapabilecek ya da kendi işine geldiği için dereyi geçene kadar ayıya dayı diyen tip de gelenek öncesi döneme ait davranışlar gözlemlenir. Yani ödül daha çok ön plandadır. Hatta insan ilişkileri de çıkar ilişkileri üzerinden ikinci aşamayla bağlantı kurulabilir. Gilligan, Kohlberg'in kuramına farklı bir açıdan yaklaşmış. Ona göre bu model erkeklerin düşünme biçimini merkeze alır ve kadınların ahlaki gelişim yollarını göz ardı eder. Gilligan, kadınların kararlarında ilişkiler, duygular ve başkalarına zarar vermeme hassasiyetinin daha ön planda olduğunu vurgular. Ancak bu video için odak noktamız bireyler arası farklılıktan çok ahlaki düşüncenin gelişim süreci olduğu için Gilligan'a burada sadece kısa bir şekilde değinmiş olalım. Ahlak sadece bir bilgi meselesi değil, aynı zamanda bir duygu, bir davranış, bir tutum meselesidir. Ahlaki gelişim de çoğu zaman bireyin kuralları sorgulamasından ziyade o kurallarla nasıl bir ilişki kurduğuyla şekillenir. Aslında çoğu insan için ahlak derin bir sorgulamanın değil, çevrenin beklentilerine uyum göstermenin bir sonucudur. Yani doğru ya da yanlış denileni sorgulamadan sadece böyle gerekiyor diye uygulanır. Herkes böyle yapıyor. Torpil yapmayan mı kaldı? Turist kazıklamayan mı kaldı? Ahlak dediğimiz şey çoğu zaman kitaplardan öğrenilmez haliyle. Model alınarak, diğerinde görülerek gelişir. Ve şunu da unutmamak lazım. Değerlerin işlevi en çok toplumlar kriz dönemindeyken kendini gösterir. Deprem döneminde yağma başlar mesela. Ekonomik krizde paralar aklanır. Ülkenin dört bir yanı yanıyorken yangın tüplerinin fiyatı artar. Öğrencilerin en çok parası olmadığında, ülke tarihinin en büyük depremi yaşanıp sağlam ev kalmadığında kiralar tavan yapar. İşte tam da bu noktada ahlaki kararların kültürel ve toplumsal bağlam içinde nasıl şekillendiğini konuşmamız gerekiyor. Her kültür düzeni kendi toplumsal değerlerini üretir. Bu yüzden bir toplum kültürünü anlamak istiyorsak onun neyi onayladığına, neyi ayıpladığına, neye değer verdiğine bakmamız gerekir. Toplumlarda çoğu zaman maddi unsurlar ön planda gibi görünür. Ama aslında o maddi unsurlar da toplumun onlara biçtiği değerle anlam kazanır. Maddi olan manevi olanın üzerine çıktığında ise toplumsal buhran kaçınılmaz olur. Çünkü o zaman insan sadece sahip olduklarıyla tanımlanır. Kim olduğu değil, neyi elde ettiği önem kazanır. İnsanlar başkaları hakkında, onların niyetleri, davranışları hakkında sürekli değer yargıları üretir ve bunu çoğu zaman fark etmeden yapar. Kim nasıl davranmalı, ne düşünmeli, neye değer vermeli? Herkesin bu konuda bir fikri vardır. Peki sonra ne olur?
Sonra toplumsal onay devreye girer. Çünkü toplumda bazı davranışlar vardır ki herkes onları doğru mu değil mi diye düşünmeden onaylar. Mesela ağzı laf yapan bir adam bir eve misafirliğe gider. Başından geçenleri ballandıra ballandıra anlatır. Ufak yalanlar katar. Başkalarını nasıl kandırdığını anlatır. Onları nasıl keriz yerine koyduğunu. Anlattıkları gülünç bulunur, hoş karşılanır, hatta takdir edilir. Çünkü zekasını kullanmış, bir yolunu bulmuş sayılır. Ve bu anlatılarla birlikte bazı şeyler de yavaş yavaş normalleşmeye başlar. Artık devletin memurusundur. Seni kontrol eden kalmamıştır. İşini bilmen gerekir. Kayırmacılık mı? Eh, olur o kadar. Dayının oğlunu işe aldırırsın. Eşine makam verirsin. Altına da güzel bir araba. Çünkü devlet malı denizdir ve sen de bu fırsattan faydalanmazsan keriz sayılırsın. İşte tam da burada ahlaka değil bazı şeyleri alkışlanmasa dahi sesini çıkarılmadığını görürüz. Davranışın içeriğinden ziyade sonuçları ve toplumun buna verdiği tepki önemlidir. Ahlaki içgörüden çok sosyal uyum ve beklenti belirleyici olur. Çünkü bazen mesele gerçekten doğru olanı yapmak değil, toplumda neyin normal olduğuna ve neye uyum sağlandığıyla alakalıdır. Şimdi bir de şu meseleye bakalım. İnsan doğru bildiğinden niye şaşar? Yani biri bir odaya giriyor. Orada açık seçik bir şey sorulur. Örneğin 3 çizgiden hangisi diğer karttaki tek çizgiyle aynı boyda? Sorunun cevabı apaçık. Ama etraftaki 6 kişi ki aslında hepsi gizli işbirliği içinde bile bile yanlış olanı söyler. Ve sıra sana gelir. İçinden dersin ki bu nasıl olur ya? Ama dışa vuran sesin şöyle. Evet, bence de B çizgisi. Çünkü kalabalıkla ters düşmek istemezsin. Bu Asch'in klasik uyum deneyinden bir sahne. İnsanlar kendi kararları doğru, grubun kararı yanlış olsa dahi gruba uyum sağlamak için grup etkisinden dolayı grubun kararlarını kabul ederler. İnsanlar bazen doğruyu bildiği halde sırf yalnız kalmamak için, sırf garip görünmemek için çevresindekilere uyum sağlar. Deneye katılanların 3'te 1'i sadece gruba ayak uydurmak için yanlış cevaplar vermiş. Niye? Çünkü dışlanmaktan, yargılanmaktan korktuğu için. Bu sadece laboratuvar ortamına özgü değil elbette. Hele bizimki gibi toplulukçu kültürlerde, yani grup bağlılığının, aileye ve çevreye uyumun önemli olduğu toplumlarda doğruyu yüksek sesle söylemek kolay değil. Bu kültürel yapı bize küçük yaşlardan itibaren uslu çocuk olmayı, laf dinlemeyi, büyüğe karşı gelmemeyi öğretti. Zamanla da kişisel değerlerimiz ile grup değerleri arasında fark varsa kendi doğrumuzu bastırmaya başladık. Bazen doğru olan çizgi gözümüzün önündeydi ama yanımızdaki kalabalık o çizgiyi eğip büktü. Hatta bazı insanlar zamanla şunu bile söyleyebilir hale geldi. Benim içime sinmedi ama herkes böyle yapıyor. Bu noktada artık doğru yanlış değil, yalnız kalma korkusu belirleyici olur. Çünkü toplumda bazen doğru olmak değil, uyumlu olmak, herkesin malı götürdüğü yerde enayi olmamak gerekir.
Ve işte tam da burada başka bir psikolojik süreç devreye girer. Ahlaki nötralleşme. Yani kişi yaptığı yanlış bir davranışı hem kendine hem çevresine mantıklı gösterecek açıklamalar üretmeye başlar. Herkes böyle yapıyor. Benimki o kadar da kötü değildi. Zaten sistem bozuk diyerek hem kendi vicdanını bastırır hem de toplumun sessiz onayını arkasına alır.
Malzemeden çalarım, işçilikten çalarım. Ben bu 3 ayda bitiririm dedim. Dediler yapamazsın. Dediler edemezsin. Dedim yaparım. Sonra ben bu siteyi yarı maliyetine yaptım. Asrın sitesi projesinde 85 insanın dairesi oldu. Sonra ne oldu?
Sonra ne oldu? Sonra asrın felaketi oldu ve asrın sitesindeki insanlar hayatlarından oldu.
Ahlaki nötralizasyon kavramı ilk kez suçluların davranışlarını nasıl meşrulaştırdıklarını anlamaya çalışan sosyologlar tarafından ortaya atılmıştır. Sykes ve Massa tarafından geliştirilen bu kuram, insanların aslında içselleştirdikleri değerler ile çelişen eylemleri nasıl geçici olarak askıya aldıklarını açıklar. Yani kişi bir davranışın yanlış olduğunu bilir ama o an için bir gerekçeyle kendi içinde onu meşru hale getirir. Bu geçici askıya alma hali zamanla kalıcı hale gelebilir. Bu süreç aşama aşama şöyle işler. 1. Cesaretin kırılması. Bir şeyin yanlış olduğunu dile getiren, farklı davranmaya çalışan biri çoğu zaman takdir edilmez. Aksine dışlanır, susturulur, hatta alay konusu olur. 2. Normalleştirme. Zamanla etik dışı davranışlar sıradanlaşır. Kayırmacılık, torpil, işi savsaklama yadırganmaz. Yeni gelenler de burası böyle diyerek bu düzeni benimser. 3. Vazgeçme. Sistemin duvarları kalınlaştıkça doğru bildiğini savunmak yorar insanı. Yalnız kaldığını görenler bir noktada pes eder. Ben mi düzelteceğim diyerek vazgeçer. 4. Meşrulaştırma. Artık yanlış olanın yanlışlığı konuşulmaz. Geçim derdi, ekonomik kriz, yoğunluk, zamansızlık gibi gerekçelerle her şey makul hale getirilir. Vicdan biraz daha susturulur. 5. Ahlaki kayıtsızlık. Ve en sonunda insanlar hiçbir şey hissetmez hale gelir. Yanlışı görmek bile zorlaşır. Sanki her şey olması gerektiği gibidir artık.
Aslında hepimiz kimin çakal, kimin keçi olduğunu gayet iyi biliyoruz ama kurnazlığı, cahil cesaretini, çakallığı yergi değil de övgü olarak kullandığımız sürece bu keçileri günaha mı davet ediyoruz acaba? Onları buraya getiren kurnazlığı marifet olarak görerek bu suça ortak mı oluyoruz acaba?